Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner.
Manifesto Podcast'in bu 25. bölümünden hepinize selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bu manifestoyu erken çekiyorum. Çünkü çoğunuz bayram için yollara vuracaksınız kendinizi. Bir de para yok diyorsunuz neler. Biz evdeyiz. Yıllar sonra ilk. O kadar ilk ki hatta bayram şekeri aldım. Normalde hiç almam yani. Evde olmadığım için. Neyse, iyi bir bayram geçmesini diliyorum. Sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu apartman yöneticisi. Şakayı anladın mı yani, bir bayram tebriği ararken apartman yöneticisinden gelen bayram tebriği mesajını okudum. Neyse. İyi bayramlar. Chivas Regal etkisi diye bir olgu var. İşte bir şey alacakken diyorsunuz ki bir mal pahalıysa iyidir. Buna deniyor. Bu da şuradan geliyor işte, Chivas Regal ilk çıktığı zamanlarda çok düşük bir satış rakamıyla başlıyor. Aslında kaliteli bir viski ama satmıyor yani. Sahipleri de diyor ki işte bunu arttırın. 10 katını, en pahalı viski piyasadaki Chivas Regal olsun. Normalde uygun bir fiyata satılırken bir anda bunu pahalandırıyorlar ve satışlar patlıyor. Hala da öyle zaten. Bununla ilgili Penti ile alakalı sanırım böyle bir şey vardı. Bu da doğru olmayabilir ama böyle bir şey biliyorum işte. İlk çıkıyor, satmıyor. Sonra sahibi diyor ki piyasadaki en pahalı çorap bizim çorabımız olsun. Ve ondan sonra satışlar düzeliyor. Bununla ilgili iki şey söylüyorlar. Hem pahalı hem de aslında iyi olduğu için. İnsanlar da bak para verdik ama değdi etkisi yaratıyor ve ondan sonra yine almaya devam ediyorlar. Bir de işte pahalıysa iyidir mantığı da var. Yani satış yapamadığınız bir işletmeniz varsa fiyatları iki katına çıkartın. Bir markanız varsa daha doğrusu. Bir de öyle deneyin. Evet, Manifesto Podcast bundan sonraki yayın hayatına şimdikinin iki katı bedelle devam edecek. Yani sıfırdı, 0 çarpı 2 yine 0. Beni böyle empatiye zorlayan filmleri sevmiyorum. Mesela başroldeki adamın yerine koyuyorsun ya kendini. O da böyle içinden çıkılmaz durumlara sokuyor ya kendini. İyi diyorsun şimdi yakalanacak. İyi, bok yerken yakalanacak. Böyle filmler beni kendinden soğutuyor birazcık yani. İzlemeye devam etmek istemiyorum. Ben başıma asla gelmeyecek şeyler izlemek istiyorum. Yüzüğü gidip hükümdağ ateşine atmanızı istiyorum. Yani bir köpek için elit mafya adamlarıyla kavga etmeni istiyorum. Güzel bir fikir bulup ondan dolayı çok zengin olup imparatorluğunu ilan etmeni istiyorum. Filmin bana empati yaptırtmaması lazım yani. Yani başrolüyle empati yaptırtan filmler hoşuma gitmiyor. Basketbol yorumcusu aksanı beni inanılmaz geriyor ya. İşte Carmelo Anthony. Böyle İngilizce ile karışık Türkçe, Amerikan aksanıyla Türkçe tonlayarak konuşmak. Ya Murat Murathanoğlu Türkçesi aslında. Bilmiyorum, belki çok iyi bir insandır. Muhtemelen öyle gözüküyor zaten ama ben bir saniye bile katlanamıyorum kendisine. Sırf konuşması yüzünden. Özür dilerim.
Yapay zeka haddinden fazla azatıp işte böyle ülkeyi ele geçirmeye, dünyayı ele geçirmeye falan çalışırsa kapatma düğmesine uzun basın. Bilgisayar da bazen öyle yapıyor ya, kapanmıyor falan. Cırıbırı cırıbırı diye böyle bir işlem bir şey yapıyor. İşte o zaman kapatma düğmesine uzun basıyorsun, kapanıyor. O böyle garip patron kimmiş hissi veriyor. Sonra bir daha açıyorsun, ertesi gün bakıyorsun Windows çökmüş. O sırada güncelleştirme yapıyor. <laughs> Her hafta her hafta konuşuyoruz bu yapay zeka dünyayı ele geçirecek mi geçirmeyecek mi diye de ben korkuyorum galiba bundan. İçimde bastırdığım bir yapay zeka korkusu var. Yanlış da yapmak istemiyorum yani. Teknolojiye karşı çok saygılıyım aslında. ChatGPT'ye konuşmaya başlamadan önce nasılsınız diye soruyorum. Giderken de görüşürüz. Kendinize iyi bakın falan diyorum. Hani belki gerçekten ileride bir istila olursa iyi niyetim göz önünde bulundurulur. Hani beni pil yapmak yerine belki bir hizmetkar falan, kapı açıp kapayan falan biri yaparlar diye düşünüyorum. Geçenlerde işte bir iftara gittik de orada böyle pek tanımadığım bir arkadaşımın arkadaşı vardı. Onun da böyle bir çocuğu var 6-7 yaşında. Muhabbet olsun diye şey dedim. Oğlum da yanında oturuyor. Hangi takımlısın dedim çocuğa. Çocuk dedi ki takım yani. Babası dedi ki o takım falan bilmez dedi yani, öğretmiyoruz falan. Çocuğun başını okşayıp yazık dedim. Bunun toksik maskülenitesini az koymuşsunuz <laughs> diye. Biraz acıdım çocuğun haline yani. Yani sen öğret, sevmiyorsa sonra kendi sevmesin. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Tabii ki yanlış düşünüyorum. Futbol barbarlıktır arkadaşlar. Tuttuğumuz takımlar hariç. Geçenlerde dedim ki tatlı bir öğlen uykusu uyuyayım. Bir saat falan. Da Vinci uykusu diye bir şey vardı. O bu muydu? Tam hatırlamıyorum da. Neyse yani böyle bir öğlen uyuyayım dedim. Hiç de adetim değildir yani öğlen uyumak. Ama böyle güneş evi ısıtmış. Öyle uyumak istedim ki o an. Neyse 4 saat sonra telefon çalarak uyandım deli gibi. Açtım uyku sersemi. Dediler ki Alper Bey oğlunuz bekliyor. Dedim ki hangi oğlumuz? <laughs> Halbuki bir tane oğlum var aslında. Ama beyinle vermedim cevabı yani. Böyle dalakla falan verdim herhalde. Hafızası olmayan bir organla yani. Sonra karşıdaki kadın da şey dedi. İşte okulun ismini söyledi. Burada okuyan oğlunuz. Kadına şey dedim. Ha. <laughs> Şu anda kadın başka bir yerde okuyan oğlum olduğunu düşünüyor bir tane daha. Umarım bunu karımla paylaşmaz. <laughs> Düzeltse miydim acaba diye düşünüyorum şimdi de. Neyse. Hep beraber gece işkembe içmeye gittiğinde böyle bir mercimek çorbası içen oluyor ya aranızda. Her grupta bir tane oluyor. Mesela şöyle bir şey yok. Gece işte mercimek içmeye gidelim. Bir tane işkembeci var aralarında. Öyle bir şey olmuyor yani. İşte sanırım o bu gruba özenle yerleştirilen, homojen dağıtılan bir insan. Yani dünya bence bir her hayat setup kuruluyor yani. Her şeyden eşit. Her grubun bir kıskancı oluyor mesela. Bir komiği oluyor, bir ciddisi oluyor, bir malı oluyor falan. Hepsi mal olan bir grup olmuyor mesela. Ve hepsinin çok ciddi olduğu falan. Her grubun bir formülü var galiba. Zaten bir grupta iki komik olursa biri diğerini götürüyor. <laughs> Manasına değil yani. Biri gruptan atılıyor yani. Daha az komik olan. Öyle. Ya da bir ofiste çalışırken klimayı kapattıran bir dal her zaman olur. Onun vücut ısısı normalden düşük diye sen yanarsın yani. Bir kişi için 7 kişiye eziyet çeker.
İbrahim Tatlıses'in oğlunun ismi İdo ya. İdo değildir de yani öyle diyorlar. Açılımı şeymiş. İbrahim'le Derya'nın oğlu İdo. Bu mantıkla benim oğlunun isminin Abo olması lazım. Abo. Keşke Abo koysaydık. Çünkü bu çocuk gerçekten beni sürekli şaşırtıyor. Çünkü ikimizin arasında yaklaşık böyle bir 1500 gündür falan. Her sabah dişlerini fırçala diyorum. O da diyor ki aa unuttum. Her gün olamaz bu yani. Hard diski dolu herhalde. Geçenlerde ev böyle bir şey kokuyor, tamam mı? Kötü bir şey kokuyor. Lan çöpleri attım, bulaşıkları yıkadım, banyoyu sildim, bilmem ne. Her yer kokuyor ama yani böyle. Geçmiyor abi, evi havalandırıyorum. Geçer gibi oluyor, sonra tekrar başlıyor falan. Delireceğim yani böyle. Sonra hanımım geldi işte. Dedim sence garip bir koku var mı dedim evde. Var dedi. Dedim ne bu yani, delireceğim anasını satayım. Gir yıkan dedi. <laughs> Ben kokuyormuşum. <laughs> Daha doğrusu tişörtüm hani böyle kurumadan nemli kalır da öyle giyersin bir koku olur ya, o kokumuş. Kendime çok güvenirim temizlik konusunda. Ondan oldu yani. Kızı anaokuluna yazdırdım işte. Bu sabahları okula bırakıyorum işte, giriyor. Diyor ki goodbye dedi. Hello teacher falan. Kızım daha Türkçe konuşamıyor 3 yaşlarında falan. <laughs> Ama o kadar çok YouTube bilmem ne videosu izlemiş ki İngilizce. Aslında bize ilk çocukta dediler uzak tutun. Biz 3 yaşına kadar hiçbir şey göstermedik. Böyle hatta televizyonu açınca falan arkasına bakmıştı oğlum. Bu insanlar nerede diye. Yani o kadar bilmiyordu televizyonu, bir videoyu falan. Ama yani pek bir faydasını göremedik. <laughs> Ondan sonra kız da pek sallamıyoruz açıkçası. İkinci çocuk öyle oluyor birazcık. Tabii yine kontrollü bazı şeyler izliyor. Genelde böyle eğitim, işte sayıları öğreten, harfleri öğreten şeyleri izliyor. Müzikli. İngilizce kelime öğreten şeyler falan. Bayağı bir kelime biliyor sayılara. Neyse işte bu girip çıkıyor okula öyle. Sürekli İngilizce konuşuyor. İşte gökkuşağı var orada. It is a rainbow falan diyor. Ayakkabılarına black shoes diyor. Ya bir sürü şey İngilizce söyleyebiliyor. Sonra öğretmeni şey dedi bana bir gün. Dadısı İngiliz mi dedi. <laughs> Dadısı İngiliz mi? Benim altımda seheryeli götü yırtık boxer vardı o zaman. Dadısı internet ve çeşitli video platformları. Nezaketten yoksun insanlarız ama beni en çok sinirlendiren nezaketsizlik olarak gördüğüm. Böyle küçük uyanıklıklar var ya mesela. Farkında değilsin zannediyor aslında adam senin o an yaptığı şeyi. Mesela sıra bekliyorsun. Fark etmez herhangi bir sıra. Herif gelip araya kaynıyor ve kimsenin onu görmediğini düşünüyor ya. Açıkçası artık insanlar da bundan o kadar çok usanmış ki sıraya kaynanmasından. Kimse bir şey de demiyor. O insan müsveddesi de işte ben aa tamam takılıyorum artık falan diye. Ben her seferinde bir şey söylerim. Birader çıkar mısın? Niye sıraya kaynıyorsun diye. Buna ses çıkarın gerçekten. O zaman o sessiz çoğunluk da bir şeyler söylemeye başlıyor ve ama karşıdaki kişi her zaman çok pişkin çıkıyor. Ben buradaydım falan diyor. Arkası dönük insanı çevirip ben burada değil miydim diyor. Arkası dönük yani. Bir arkandaki adam yoksun diyor işte, daha ne?
Sana bakan adam yoksun diyor. Ve Punisher var ya işte böyle. Gelecekte işte bir ütopyam tabii benim bu. Böyle karakterler olacak. Sıraya mı kaynadın abi? Gelip bir adam seni başından vuracak. Anında. Bu adam iyi bir insan mı, kötü mü, küçük bir uyanıklık peşinde mi falan. Yok. Tak diye vur. Bir de gelsen istesen sıra. Acelem var desen, ben ne desen. Hani arkamdakilerden de izin alıp sana sıra vereceğim zaten ben. Böyle bir uyanıklık yapmana gerek. Yani ne, sanırım en sinirlendiğim nezaketsizlik sıraya kaynama. O içindeki böyle köylü uyanıklığı yüzünden çok uyuz oluyorum ona. 3 gram aklıyla o beni sinirlendiriyor. Aptal yerine konmak. Ki zaten bu sıraya kaynamada da böyle adı konmamış bazı kurallar da var. Mesela yaşlı biri gelip kadınsa eğer sıraya kaynar. Kimse de bir şey demez buna. Nezaketen. Çok yaşlıysa adam da kaynar ama adamın yine bir yani <clears throat> demesi lazım yine. Yani yaşlı erkeklere toplumun hiç tahammülü yok gerçekten. <laughs> Özellikle bu sokak röportajlarından sonra. Hadi bu seçimlerden sonra biraz toparladılar ama onu söyleyeyim. Çok saçma bir şey yaşadım ve size bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Stephen Lang diye bir tane aktör var. Belki bilenleriniz vardır. Tarif edeyim size, Avatar'daki yüzü yaralı beyaz saçlı asker vardı ya, o. Şimdi onun eski bir filmi var. Eski filmi dediğim yani 2016'da Nefesini Tut diye bir film var. Film işte bir eve giriyor 3 kişi, 3-4 kişi. Evde kör bir adam var işte. Onun bir şeylerini çalacaklar, o bu falan. Sonra adam psikopat çıkıyor. Kör ama yani her şeyi ezberlemiş. Eski bir asker zaten bilmem ne falan. Galiba bu filmin ikincisini de yaptılar. Filmin ismi de Don't Breathe, yani nefesini tut. The Blind Man miydi acaba orijinal? Neyse işte. Ben korku filmi sevdiğim için bu filmi de bayılarak izlemiştim. Şimdi yeni bir film çıkmış. Filmin ismi Nefesini Tut. <laughs> Şimdi aynı adamın, Stephen Lang'in bir filmi daha çıkmış. Filmin orijinal ismi Old Man ama filmi Türkçe'ye Nefes Alma diye çevirmişler. Ben de bir güzel oturdum bu filmi. Önceki Nefesini Tutlarla aynı evrende sanıp, yani o filmden devamı sanıp izledim. Ya adamın yine kör olması lazım ya. Adam ormanın ortasında bir kulübede yaşıyor. Kulübesine bir herif geliyor, tamam mı? Bu herifi sorguluyor işte, senin burada ne işin var, buraya insan gelmez ki bilmem ne diye. Ben herifi yani filmin neredeyse başından sonuna kadar kör zannettim. <laughs> Ya o filmle alakası olmayan bir filmmiş bu. Şimdi küfür de etmek istemiyorum ama bu filmin Türkçesini hangi <laughs> çevirdiyse, yani belli ki Nefes Alma filminden, yani Don't Breathe'den haberleri yok. Ya benim yaptığım büyük kerizlik de bu arada ama yani <laughs> Old Man'i niye Nefes Alma diye çeviriyorsun amına koyayım, yani başka bir şey mi yok? Yaşlı adam, ihtiyar adam. Hep bunlar kapılmış mı? Kulübedeki yaşlı adam diye çevir. Allah belanızı <laughs> versin ya sizin. Kendi kerizliğime de çok gülüyorum gerçekten. Nasıl kör lan bu falan diyorum. Adama şey diyor, ellerini dizine koydun hayırdır falan diyor. Anlıyorum, elini dizine koydun nasıl anladı kör haliyle. Yani siz de izleyeceksiniz, onun öbür filmle hiç alakası yokmuş. Yani <laughs> Sosyal medyanın bir etkisi var üzerimizde. Yani eskiden beri olan şeyleri sanki yeni başlamış şeyler gibi gözümüze sokuyor. Çünkü her yerde, yani Iğdır'da bir köpek bir çocuğu ısırdığı zaman mesela bundan hemen haberimiz oluyor. Atıyorum işte Pendik'te başka bir köpek başka birini ısırdığı zaman diyoruz ki köpekler çok fena azdı yani. Aslında köpekler yüzyıllardan beri insanları ısırıyor yani. Veya işte sapıklar. Nerede ne olsa yani en küçük bir olaydan bile hemen haberimiz oluyor. Bunlar da sürekli olan şeyler olduğu için artık çoğalmış, günümüzde daha çok oluyormuş gibi hissediyoruz ama aslında bunlar önceden beri süregelen şeyler yani. Yani sokak röportajları izleyip insana ne kadar mallaştı demek gibi bir şey bu. İnsana zaten maldı ama bizim haberimiz yoktu pek. Şimdi her şey gözümüze gözümüze sokuluyor. Ben çocukken işte böyle bir köye gitmiştik. Gelen konuğun şerefine köyde de yapılabilecek pek bir böyle şey yok. Hadi sizin şerefinize mahzenden 50 yıllık bir viski çıkartayım ya da şarap çıkartayım <laughs> falan gibi bir jest olmadığı için tavuk kesiyorlar. Orada çok ilginç bir şey görmüştüm. Hala böyle hayal meyal, gerçek mi değil mi bile bilmiyorum yani. Tavuk kesmeden önce önüne düz bir çizgi çiziyorlardı. Ve tavuk böyle bıraksalar dahi o çizgiye bakarak öylece duruyordu. Yani tavuğun peşinden koşmamak için aslında böyle bir şey yapıyorlarmış. Bu hala gerçek mi, hayal mi bilmiyorum yani. Çok küçüktüm çünkü gördüğüm zaman. Hatırlayamayacak kadar küçüğüm aslında da. Bilmiyorum. Var mıdır gerçekliği? Bilenler yorumlasın. YouTube'da yorumlayabilirsiniz sadece galiba. Orada da çıkıyoruz. Şanlı 50 dinleyicimiz var. Bu arada haftalık 2500 falan dinleniyorum ben. Benim için yeterli. Teşekkür ediyorum. Böyle böyle büyüyeceğiz. Bir tane tweet vardır, ünlü bilirsiniz. İsa da başladığında 12 havarisi vardı ama şimdi Hristiyanlığın haline bakın diye. 12 imam mıydı? Onunla mı karıştırdım orada? Kaç havarisi var? Neyse. Parasızken insan daha çok boş veriyor her şeye. Aslında dışarıdan daha çok kafaya taktığın zannediliyor ama gerçekten boş veriyorsun. Televizyonun bozuluyor mesela, yaptırmıyorsun. Çamaşır makinen bozuluyor. Elle yıkıyorsun her şeyini. Paran yokken mesela içmiyorsun, yemiyorsun, gezmiyorsun. Kimse de seni bunları sıkıştırmıyor zaten, biliyor paran olmadığını. Ama paran varsa hem kendi kendinin yakasına yapışıyorsun hem de insanlar senin yakana yapışıyor. Gez diye. İç, ye falan. Kendine daha iyi bir telefon al mesela. Yani paranın olmaması aslında kafanı da rahat ettiriyor bir anlamda. Bir ev al mesela. Param var. Bir ayakkabı al. Hep aynı ayakkabıyı giyiyorsun. Ben bu ayakkabıyı seviyorum. Hayır. Başka bir ayakkabı al. İçim sıkıldı seni aynı ayakkabıyla görmekten. Ya kendi daha büyük bir televizyon al. Ben bu televizyonu seviyorum. Olmaz. Yurt dışına gezmeye git. Bir dil öğren falan. Bence gereksiz. Hayır git falan. Paran yokken boş vermesin. İnsanların sana karışmaması. Yanında olanların gerçekten yanında olması. Yapmacık bir şey değil yani. Çünkü hepimizde var gerçekten bu. Parası olanı parasını harcatmaya çalışıyoruz. Dolar al. Tarla var. Tarla alalım falan. Ben tarlayı ne yapayım ama? İleride değerlenecekmiş. Tamam, ileride değerlendi. Sattım. Daha çok param oldu. Sonra ne yapacağım? Birkaç tane daha tarla alalım falan. Bu işin bir sonu yok ya. Çok aptalca geliyor bana, bilmiyorum. Para peşinde koşmak. Tabii ki biraz paraya ihtiyacım var. Ama fazlası gerçekten hiçbir işine yaramaz yani. Zaten para iyi bir şey olsaydı kötü kokmazdı.
İngilizce ile alakalı sıkıntım olduğunu daha önce de söylemiştim ama İngilizce'de sevdiğim kelimeler de var mesela. Bunlardan en başta geleni pickles. Pickles. Çok güzel. Keşke Türkçe olsaydı. Salatalık turşusu yerine pickles demeliyiz bence. Pickles. Gel oğlum buraya. Kedim köpeğim olursa Pickles koyarım ismini. Bir kere hanımımın akrabalarından çıktık. Karım sinirli. Dedim ki bir bok yemişim galiba. Ne oldu dedim. Bazen dedi insanlarla nezaketen aynı fikirde olunur. Ya katılmıyorsan bile fikirlerine tabii falan filan deyip geçiştirilir dedi. Sen hep karşı çıkıyorsun her şeye. O bunu dedikten sonra yorgunluğumun sebebini anladım. 10-14 kişiye aynı anda o öyle değil, bu böyle değil. 7 yaşında çocuk geliyor, hayır. 70 yaşında dede var. I-ı. Dedim ki öğret bana. Nasıl politik olunur? Teach me. Biri fenalaşıyor. Ortamda bir doktor varsa mesela. Koşuyor geliyor, ben doktorum. Hastanın etrafından çekilin. Hemen muayene ediyor falan. Bir şey soğan koklatıyor <laughs> genelde doktorlar. <laughs> Müdahale. Adam kalp krizi geçiriyor doktor. Olsun, soğan koklasın. Soğan güzeldir yani. Faydalı. Neyse, diğer meslek gruplarında böyle bir şey yok mesela. Ben elektrikçiyim. Çekilin. Ampulü ben takayım falan. Diğer meslek grupları hemen para istiyor müdahale etmek için. Doktorluk işte o yüzden kutsal. Ama onlar da sürekli kendilerini böyle tesisatçılarla falan kıyaslıyor ya. Sıvacı günde şu kadar kazanırken biz günde bu kadar kazanıyoruz diye. İnsan hayatı kurtarmakla pürüzsüz duvar yapmayı aynı kefeye koyuyorlar aslında farkında olmadan. Kendi mesleklerini biraz şey yapıyorlar. Tabii ki haklılar. Çok az para alıyor olabilirler ama orada şöyle bir his de seziyorum. Mesela atıyorum bir doktora aylık 500 bin lira para versiniz. Şimdi geçinmek için iyi bir para mesela bu. Duvar sıvacısı 510 lira kazansa mesela doktor yine isyan eder gibi geliyor bana. S**erim böyle <laughs> işi diye. Bilmiyorum, doktorlar yorumlara yazsın öyle değil. S**tir lan falan gibisine. Açılın, ben mizahçıyım. Şaka yapacağım. Çok asık suratlar görüyorum burada. Bazı şeylerin hayırlısı hoşuma gitmiyor. O yüzden hani ne olacak ne bitecek dedikleri zaman hayırlısı demeyi bıraktım yani. Artık şey diyorum, benim istediğim olsun. Çünkü hayırlısı olunca senin istediğin oluyor. <laughs> Hayatta bir tane özel yeteneğim var sanırım. Annesine benzeyen erkekleri anlayabiliyorum. Aslında bu mantıkla babasına benzeyen erkeklerin de babasına benzediğini anlayabiliyor olmam lazım. Çünkü annesine benzemiyorsa babasına benziyordur. Sen çok annene benziyorsun dediğim adamların çoğu annesine benziyor çıkıyor. Çoğu diyorum çünkü bazıları hayır anneme benzemiyorum diyor. O da bunun farkında değil. Ya da beni bozmak için öyle söylüyor. Tokatlar genelde annesine benzer. <laughs> Nasıl tespit? <laughs> Çok saçma sapan bir tespit yaptım. Bakın ama gerçekten <laughs> böyledir. Bazen bazı intihar girişimleri oluyor. Adam Boğaz Köprüsü'ne çıkmış. Elinde bir bidon benzin var. Kendimi yakacağım diyor. Oğlum Boğaz Köprüsü'ne niye çıktın o zaman? Çok esiyor, çabuk tutuşurum diye falan değil herhalde. Bu öğrenilmiş çaresizlikler deniyor ya işte. İntihar edeceğim. Nerede ediliyor İstanbul'da intihar? Ha, Boğaz Köprüsü'nde. Aslında Boğaz Köprüsü'ne çıkıp hap içmek gibi bir şey bu yani. Bu arada intihara özendirmek suçtur. Sakın özenmeyin, çok aptalca bir şey. Hayatınız ne kadar boktan olursa olsun yaşamaya değer. Neyse, hap map içiyorsanız gidin evinizde için. Trafiği şey yapmayın hiç.
Ben böyle üniversite birincisi olmuş çoban haberlerine falan şaşırmıyorum. Gerçekten dağda bayırda internet çekmez, bir şey olmaz. Çok fazla zaman var yani. Uyursun uyanırsın yine aynı. Dağ, taş, inek, ya işte koyun. Bir yerden sonra sinirle dersin şu matematiğine de bir bakayım diye yani. O yüzden ben İstanbul'un göbeğinden çıkmış birinciye daha büyük saygı duyarım. Solunda PlayStation var, sağında telefon, tam önünde bilgisayar var. Ama sen oturmuşsun matematik çalışıyorsun. Bu çok daha büyük bir başarı bence. Çobanınki kolay, temiz hava. Oh, bol güneş alıyorsun, vitamin. Karanlık bir odada perdeler kapalı. Onca seçeneğin içerisinden ben doğal sayıları seçene yani tabii ki daha büyük saygı duyuyorum. Siz de şey yapıyor musunuz ya? Başınıza iyi şeyler gelirken sonra oturup beklemeye başlıyorsunuz. Evet bakalım ne zaman boktanlaşacak günüm diye. Çünkü o kadar fazla yaşamışsınız ki bunu. İşler rast giderken böyle bir tedirgin oluyorsunuz. Yani çok da iyi gitmesin diye yani. İşte Türkiye efekt bu yani. Yalnızca TC vatandaşları bilir. Şunu fark ettim ki yani bir işte çalışırken, işe girerken bile bu çok önemli. Kendini satabilmen işte de aynı şekilde. Eminim ki çoğu plazada, üretimde bu zor da, hüner gerektiren işlerde, el işi gerektiren işlerde ama böyle işte beyaz yaka çalışanların çoğunun ağzını bantlasam mesela, desen ki işini böyle yap. Bir iki saat edersin, ana bir şey bilmiyormuş lan bu. Bir de bir iş yerinde ne kadar fazla toplantı oluyorsa o iş yerinde kimse bir iş yapmıyordur demektir. En son maaşlı işim böyle bir işti yani benim. Satın almacılık yapıyordum bir çeşit. Ama o kadar çok toplantıya sokup çıkartıyorlardı ki ben bu kendi işimi yapamıyordum böyle. Kendi işimi yapmam da yarım saat sürüyordu bu arada ama yani düşün o yarım saati bile vermiyorlardı bana. Sabah toplantı, akşam toplantı, öğle toplantı. En sonunda dedim ya s**eceğim toplantınızı ya. Ben dedim toplantı toplantıya girmiyorum, ben kendi işimi yapacağım. Ha sonra ne yaptım? O toplantıya girdiğim zamanlarda, onlar toplantıdayken daha doğrusu film izledim. Son yarım saatte de yine işimi yaptım ama yarım saatte olsa bir işim vardı yani. <laughs> Çünkü bazen bazı insanlar görüyordum. Gerçekten Excel'e veri girmek dışında hiçbir işleri yoktu. Ve doktorlardan fazla maaş <laughs> alıyorlardı. Tam şey mevsimindeyiz artık. İstanbullular için tabii. Hadi adalara gidelim. Hadi bir adaya gidelim ya. Tam o mevsimdeyiz. İstanbul için bahar adalara gidelim mevsimidir. Hiçbir zaman da şu adaya gitmekten keyif almadım yani. O tepedeki kiliseye çıkıyorsun. Saçma sapan. Bir yerde durup çay içiyorsun. Ya bir iyi geliyor gibi ama geneli keyifsiz geçiyor adaların. Öyle. Döner niye bu kadar pahalandı ya? Bakıyorsun ipince et. Etin kilosu zaten 600 lira falan. Bir yarım ekmek döneri herifler 300 liradan satıyorlar. Hadi çalışan malışan desem büfeler falan da aynı. 3 kişi çalışıyor en fazla. Bir de ben döner alarak sizin maaşınızı niye ödüyorum ya? Çok saçma değil mi bu? Sen sadece döner satıyorsan ve işçilerin maaşını bu döner satarak karşılayamıyorsan artık o işletmeyi kapatmanın zamanı gelmiş. Öyle değil mi? Bir döneri 350 lira yapamazsın yani. Çünkü o dönerin sana maliyeti en fazla 20 lira 30 liradır. <laughs> Ne kadar yanlış şeyler söyledim değil mi? Dönerciler odası varsa beni kınasın lütfen. Ama her şeyin yanında bu dönerin çok pahalanması beni aşırı geriyor. Ben bir de tavuk döner daha çok seviyorum. Fakir gibi. Tavuk döner ne güzel. Zurna dürüm 70 lira. Seni hiç terk etmiyor. Aslanım tavuk.
Bazen işte otobüs bekliyorsun da otobüse binmek için yani. Otobüs geliyor ama otobüs şoförü kapıları açmıyor ya. Metrobüste de bazen oluyor. Gidiyor böyle boş otobüsün içerisinde geziyor, koltuklara bakıyor falan. O anlarda o kadar çok gıcık oluyorum ki bir de en önde oluyor. O ekstra yavaş davranıyormuş gibi geliyor bana yani. Bana gıcıklık olsun diye yapıyormuş gibi geliyor. Veya işte füniküler var ya, tünel, ona da çok fazla biniyorum bu aralarda Taksim'e gittiğim için. O da böyle işte önden arkaya geçiyor ya mesela, aşağı inmiş yukarı çıkacak, öbür tarafa geçmesi lazım. O da böyle tın tın, bir de geçerken de size bakıyor böyle. Lan yürü diyorsun içinden. Ama tabii sonra kapıları açıyor, bir yere oturuyorsun ve 15-20 dakikada içeride bekliyorsun. Onun kapıları acil açmasının sana bir faydası olmuyor yani. Hayatta gerçekten her şeyle kavgalı olmak beni çok yoruyor bazen. Bazen boş vereyim diyorum. O zaman da çok fazla boş veriyorum. Ben de hiçbir şeyin ortasının olmaması çok sıkıcı bir durum. Eminim aranızda da böyle insanlar vardır. Ortası hiç olmuyor bende. Ya hep ya hiççiyim yani. Çocukluğumdan beri. Bu hayatı yaşamak zor bizim için yani. Hayatınızın en böyle parasız, en çaresiz hissettiğiniz anı neydi ya? Benim bir kere yeni bir dergi çıkıyordu işte. O dergide çizmeye başladık. Derginin editörü beni aradı, dedi ki Alper dedi, bir röportaj için dedi bir gazeteden gelecekler. Sen de gel işte, beraber röportaj vereceğiz. Ben de tamam abi dedim, kaç gibi geleyim falan, şu saatte gel dedi. O zaman da Bostancı tarafında oturuyorum. Ve baktım kurcala kurcala sadece otobüsle karşıya geçmek için param var. Başka hiçbir param yok. Ama karşıya geçen araç da derginin bulunduğu yere yani. Bana biraz uzakta, o yüzden oraya da bir şeye binmem lazım. Ama ona binecek param yok <laughs> yani. Ona binersem gerçek otobüse binemiyorum. Gerçek otobüse binersem de neyse işte anladınız. Oradan oraya çok yol vardı yani. Düşündüğümden uzun yürüdüm. Yani bir saate yürürüm diyordum. Bayağı 2 saate yakın yürüdüm. Sonra otobüse bindim. Bayağı bir trafik vardı, sıkışık falan filan. Ben dergiye vardığım zaman gazeteciler gelip gitmişti artık. Dedim abi röportaj ne oldu? Ha dedi, başkası geldi ya, sıkıntı yok falan <laughs> dedi. O kadar kendimi çaresiz böyle, niye yapıyorum ben bunu falan. Tabii sonra birinden bir para alıp eve geri dönmüştüm. <laughs> Yaz günü biliyorsunuz böyle sıcağın şeyinde serin evinize giriyorsunuz, donunuza kadar soyunuyorsunuz ya. Öyle soyunup dedim ki hayat yine de güzel ya. Bu da bizim öğrenilmiş çaresizliğimiz işte. Hatta kerizliğimiz. Evet arkadaşlar, sona geldik. Dediğimiz gibi bu bir bayram özel bölümü. O yüzden biraz erken geliyor. Bakalım bayramda biz buralardayız. Bir bölüm daha yaparız. Bayramda İstanbul'u bekleyeceğiz. Gönül rahatlığıyla memleketlerinize gidebilirsiniz. Yaşlı akrabalarınızın kemikli ellerinden öpebilirsiniz. Sonra dudaklarınızı yıkamanızı tavsiye ederim. Ve yaşlıların bayat şekerlerini yerken aklınızın bir köşesinde bulunsun ki o şekerler 4-5 sene öncesinden kaldı. Çünkü hepsinde şeker var ve tüketemiyorlar. Neyse, görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. İyi bayramlar.
Well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a word. Well, a bird, bird, bird's a word.